Selman Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle kendinizi biraz tanıtır mısınız?
E, merhaba, Selman Demirsoy ben. Coldwell Banker Lion Gayrimenkul'de gayrimenkul danışmanıyım. Mersin bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Evliyim. Güzel bir kızım var.
Sağlıklı büyüsün.
Sağ olun, teşekkürler.
Neden kol- e, gayrimenkul danışmanlığı?
Neden gayrimenkul danışmanlığı? Benim ilgi alanıma uyan bir meslek. Ee, mimari olarak, iç mimar olarak, yapı olarak buna ilgi duyuyordum. Ee, gayrimenkul danışmanlığı da bunun pazarlaması aslında. Bunu seviyorum. Bu mesleği seviyorum. Severek yapıyorum. Bunun için.
Mersin'deki gayrimenkul piyasası ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Mersin'deki gayrimenkul piyasası değişkenlik gösteriyor. Yani Türkiye'den bir miktar bağımsız olarak. Çünkü burada yayla turizmi var. Burada deniz kenarında sahil turizmi var. Lüks konutlar var. Belki Türkiye'nin birçok yerinde bulamayacağınız. Bir miktar şu anda müstakil villa diyebileceğimiz konutlar gelişmekte, talep artmakta. Özellikle depremden sonra. Onun için çok geniş bir ağı var. Ticari olarak limandan dolayı e, çok büyük bir potansiyel olan bir şehir. E, daha da gelişiyor. Depolama alanları, fabrikalar vesaire. Konteyner depolama alanları. E, Mersin bu konuda daha da gelişecek diye düşünüyorum ama şu anda zaten e, çok iyi bir durumda olduğunu düşünüyorum.
Peki neden Coldwell Banker?
Neden Coldwell Banker? Çünkü bir alternatif görmediğim için Coldwell Banker alternatifini göremiyorum çünkü en iyisi. Daha önce de e, Kocaeli'nde çalıştım. E, orada da Coldwell Banker'la başladım. İlk mesleğe başladığımda zaten Coldwell Banker'la oldu. E, çok memnunum. Yani çok büyük işler yapacağımıza da eminim.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.